Merhaba, benim Nilüfer'ime hoş geldiniz. Ben Yankı İçöz. Cumhuriyet Bayramımızı kutladık. 100. yıl coşkusunu hala yaşamaya devam ediyoruz ve biz de bu arada geçmişe gideceğiz. Yani Cumhuriyet'in ilk kurulduğu yıllara gideceğiz ve Bursa'da 29 Ekim Cumhuriyet Bayramları nasıl kutlanmış bunlara bakacağız. Elimizde fotoğraflar da var. Bu fotoğraflar üzerinden gideceğiz. Konuğumu tanıtmak istiyorum sizlere. Sevgili Kerim Bayramoğlu, araştırmacı, yazar, aynı zamanda koleksiyoner ve şu anda da zaten Tofaş Anadolu Arabaları Müzesi'nde de bu konuyla ilgili sergisi var. Bizler de bu serginin bazı kesitlerinden oluşan fotoğrafların üzerine yorumlar yaparak bakalım Cumhuriyet 10. yılda, daha önceki yıllarda ve daha sonraki yıllarda Bursa'da nasıl kutlanmış bunlara bakacağız. Kerim, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Yankı.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sağ ol, iyiyim. Sen nasılsın?
En son böyle 500 bin kişinin olduğu kutlama programında özel yayında bir aradaydık.
Evet.
Ama şimdi biraz daha genişletelim dedik programı.
Hı hı.
Biraz daha yakından bakalım dedik ve neler söyleyeceksin?
Evet. 29 Ekim Pazar günü gerçekten Cumhuriyet'in 100. yılını çok büyük bir coşkuyla kutladık. Özellikle Nilüfer'de her yıl olduğu gibi, ama her yıl olduğu gibi demeyelim çünkü her yıldan farklı 100. yılı kutladık.
Daha coşkulu.
Daha coşkulu, daha çok insanla, her sene daha da artıyor. Bunu da görüyoruz zaten. Gerçekten bu bizim için gurur verici. Şimdi o tabii ki o bayram coşkusunu görünce tabii eski bayramları da hatırlıyoruz tabii ki de.
O zaman yad edelim mi eski <laughs> bayramları?
O zamanki eski <laughs> bayramları yad edelim, anlatalım.
Peki hangi fotoğrafla girelim? Şu an benim önümde fotoğraflar açık.
Şimdi tabii Cumhuriyet Bursa için önemli bir fotoğraf.
Yanda da zaten arkadaşlarımız döndürecekler. Bir numaralıdan başladık.
Bizim bir numara, evet, bizim için çok önemli Atatürk heykeli. Şu an Atatürk heykeli diyoruz ama ilk yapıldığı dönemlerde Gazi heykeli olarak anılıyor. Gazi heykeli adıyla anılıyor. Atatürk soy ismi verildikten sonra ise Atatürk heykeli, daha önce de Gazi Bulvarı olarak anılıyordu. İşte daha sonra Atatürk ismini alıyor. 29 Ekim 1931 yılında açılıyor heykel. Cumhuriyet'in 8. yılında açılıyor. Devlet tarafından, Bursa Valiliği tarafından heykeltıraş Nejat Sirel'e yaptırılıyor heykel. Tabii ki bu heykel yapıldıktan sonra biliyorsunuz artık insanların şehrin merkezi konumuna geliyor. Onun için çok önemli ve açılışı da önemli tabii ki de bizim için.
Fotoğrafta da görüldüğü gibi ilk açıldığı döneme ait bir fotoğraf. Etraf.
Şimdi ağaçlar falan var böyle.
Tabii şimdi yalnız şuna dikkat edilseymiş çok iyi olurmuş.
Ağaçlar büyümüş olmuş.
Bu benim kendi kanaatim. Nasıl ki Anıtkabir yapılırken etrafına dikilen ağaçlar özen gösterilmiş. Hani binanın üzerine geçmeyecek gibi yapmışlarsa burada da aynı şeyi düşünmeleri gerekirdi bence. Daha böyle biraz daha alçak ağaçlarla süslenseydi daha iyi olurdu.
Bodur ağaçlar diyelim. Peki.
Çünkü heykel ağaçlardan dolayı gözükmüyor. <laughs> Eskiden insanlar her yerden görebilirmiş yani şehrin her noktasından. Bu da benim kendi kanaatim tabii. Hani şahsi fikrim.
Peki. O zaman ikinci fotoğrafla devam edelim. Hemen geçtik ikinci fotoğrafa.
İkinci fotoğraf Bursa için çok önemli bir fotoğraf bence ve ilk defa da görücüye çıkan bir fotoğraf olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Özellikle bizim Tofaş'ta yaptığımız sergide de çok kişinin dikkatini çekti. Çok kişinin ilgisini çekti. Burada bir tören görüyoruz.
Neresi burası?
Burası şu an Atatürk heykelinin yan tarafında, arkada defterdarlık binası o dönem. Ve
Şu anki Kent Müzesi'nin önü galiba burası da değil mi?
Kent Müzesi'nin karşı tarafındaki bina diyelim.
Hı hı.
Şu an restore ediliyor bildiğim kadarıyla.
Onun önündeki meydan değil mi burası? Dolmuş durakları falan mı burası şu anki?
Yok, dolmuş durakları değil. Tam Atatürk heykelinin
Arka tarafı. Yan tarafı.
yan tarafı.
Hı hı. Bu nedir?
Aha, evet. Bu Cumhuriyet Bayramı'nda, Cumhuriyet'in 10. yılında toprak alım merasimi yapılıyor. Tabii ki de biliyorsunuz Cumhuriyet'in 10. yılı çok farklı törenlerle yapılıyor ve Cumhuriyet'in 10. yılında 10. yılı diğer törenlere örnek olması isteniyor. Yani tabii çok mesela farklı şeyler şekilde kutlanıyor.
3 ay önceden planlanıyor mesela.
Yani örnek olması, bir örnek bayram kutlaması yapılması düşünülüyor. Bu da onlardan biri. Bütün yurttan toprak alım merasimi yapılıyor ve Gazi'ye en aziz malımız olan bir avuç toprak hediye ediyoruz başlığıyla yurdun her yerinden, merkez yani yurdun çeşitli merkezlerinden topraklar alınıp Ankara'ya saklanmak üzere gönderiliyor. Aynı tören İstanbul Taksim Meydanı'nda da yapılıyor hatta.
Meydanlardan alınıyor o zaman.
Meydanlardan alınıyor. Fotoğraf, bu topraklar hakkında pek bir bilgi edinemedim açıkçası.
Nerede şimdi bu topraklar mesela?
Yalnız şeyle karıştırılmasın. Atatürk'ü 10 Kasım'da hani öldükten sonra Anıtkabir'deki topraklar olduğunu düşünmüyorum.
Anıtkabir'deki o alttaki pirinç kaselerin içindekiler değil değil mi bunlar?
Şöyle söyleyeyim, 1950 yani Atatürk'ün iki nakil gazeteleri var bende. Orada da yurdun her yerinden toprak gönderildiği yazıyor. Yani Bununla alakası yok.
Peki.
Buradaki toprak kullanılmamış. Yalnız şöyle söyleyeyim, toprağı alan kişi dönemin Bursa Belediye Başkanı Ali Muhittin Dinçsoy. Bu kişi de Paşa Çiftliği'nin sahipleri oluyor. Şu an onların büyük dedeleri o dönemin belediye reisliği yapıyor. Yanında da yine askeri erkan var. İşte çeşitli Bursa'nın ileri gelenleri, bürokratlar var.
Bürokratlar var. Şimdi üçüncü fotoğrafla devam ediyoruz.
Evet, üçüncü fotoğrafta yine Cumhuriyet'in 10. yılına özel yapılmış bir madalyon, bronz madalyon. Devlet darphanesi tarafından basılmış. 200 bin adet basılmış bir bronz madalya ve 15 kuruş karşılığında da halka satışa sunulmuş. Ön yüzünde Atatürk'ün kabartmalı fotoğrafı var.
Şimdi dördüncü fotoğrafta da ön yüzü var.
Arka yüzünde de işte Türkiye Cumhuriyeti 1923-33, yani 10. yıla tarihlenmiş.
Bunlar da hatıra olarak. Sende var değil mi bundan bir tane?
Hatıra bende var. Evet, bu benim kendi koleksiyonumdan.
Koleksiyonundan.
Şu an sergide olduğu için getiremedim. Güzel olurdu getirseydik aslında.
Neyse, en azından fotoğrafla yetinelim.
Evet, fotoğraflarını, evet.
Gerçeğini görmek isteyenler müzeye gidebilirler.
Ve bunun geliri de inkılap, yani açıklaması şöyle: geliri inkılaba hizmet eden bir eserde sermaye olarak kullanılmış. Yani okul olur, işte kamu binası olur vesaire vesaire.
Şimdi dördüncü fotoğrafa geldik.
Burada da yine Cumhuriyet'in 10. yılına dair bir fotoğraf. Bursa Kız Lisesi öğrencileri sol göğüslerinde 10. yıl madalyaları var.
Hepsini almışlar birer tane o zaman.
Evet. Evet, tabii onlar da almış.
200 bin demiştin değil mi?
200 bin adet basılmış.
O zaman zaten Türkiye'nin nüfusu kaç? Yani bugünden 10 kat daha az diye biliyorum ben.
Yani <laughs> evet, ama çoğu kişi almış ki bu madalya çok daha yaygın çıkıyor. Yani bayağı kişi aldığını düşünüyorum ben. Yani belki ek olarak da 200 bin ama daha basılmış da olabilir.
Hı hı. O zaman devam ediyorum.
Evet.
Şimdi 5 numaralı fotoğrafta
Yine bizim 10. yıl kutlamalarından bir gece fotoğrafı. Biliyorsunuz Atatürk anıtının önü ve Cumhuriyet takı kurulmuş ışıklarla.
Atatürk Anıtı'nın önü burası.
Yukarıda Işıklar Askeri listesi gözüküyor. Yine ışıkla <laughs> süslenmiş.
Aa, ne güzel.
Zaten Cumhuriyet bayramlarında çok ilginç. Şehrin merkezleri özellikle yani şehir elektriği bugünkü gibi değil. Daha düşük watt elektrik var. Yani daha böyle karanlık ama özellikle böyle Cumhuriyet bayramlarında şehir merkezleri çok daha fazla ışıklandırılıyor. Yine elektrik deyince Cumhuriyet'in 15. yılında da elektriğe %50 indirim yapılıyor. Ama Cumhuriyet Bayramı süresince bunun sebebi de evlerde de ışıklandırma yapılsın, evlerin ışıkları da açılsın. Hani bayram kutlama amaçlı. Yani %50 indirim uygulanmış 3 gün boyunca. Bu arada tak deyince bir şey daha anlatayım. Bizim Cumhuriyet taklarımızı anmadan geçmeyelim. İhsan Çizakça yaparmış. Ticaret Lisesi resim öğretmeni.
Bursa'da.
Kendisi çok değerli bir insan. Bursa'daki bütün takları kendisi tasarlarmış, kendisi yaparmış. Onu da anmış olalım.
Şimdi bir sonraki fotoğrafımıza geçiyoruz. Atatürk Caddesi'ndeyiz.
Bursa, evet, Atatürk Caddesi.
Yıl?
Bu da 1936 yılına ait bir fotoğraf. Yine törenlerden. Sağ tarafta inşaat olarak gözüken <laughs> binanın üzerindeki insanlar çok dikkat çekicidir. Şu anda o yandaki bina o günkü Cumhuriyet Halk Fırkası binası.
Burası Ahmet Vefik Paşa Tiyatrosu'nun bulunduğu yer.
Şu anda evet, şu an Halk Fırkası'nın bulunduğu binadan sol tarafa doğru Ahmet Vefik Paşa Tiyatrosu'nun bulunduğu yer. Binalara bakarsak Halk Fırkası binası da Cumhuriyet mimarisini yansıtıyor. Çünkü ve yandaki bina da yine Cumhuriyet döneminin mimarilerinden bir tanesi.
Ne kadar kalabalık değil mi?
Evet, çok kalabalık. Yani o anki coşku çok başka tabii ki de.
Yerlerde Arnavut kaldırımı bu arada.
Evet, daha asfaltlanmamış. Daha sonra Haşim İşcan döneminde yerler, şehir merkezi özellikle asfaltla tanışıyor. Daha henüz asfaltı görmemiş <laughs> şehir.
Peki geçelim. 7 numaralı fotoğraf. Yine bir tagın altından geçiyorlar.
Evet, bu Cumhuriyet takı, bu 29 Ekim 1937 tarihli bir fotoğraf. İleride, az ileride silüet olarak Ulu Cami gözüküyor.
Böyle sağ tarafa, arka taraflara bakarsanız göreceksiniz Ulu Camii'yi.
Ulu Cami gözüküyor. Bugünkü, evet.
Yalnız yol bugünden daha dar. Bu binaların hepsi yıkılıp yola mı katılmış sonra?
Tabii.
Hı hı.
Ha. Şu an maalesef <laughs> gitmiş.
Bir de Cumhuriyet takını görüyoruz. Kaç? 14. yıl değil mi bu?
Evet.
X var, V var.
14.
14.
yıl, evet.
yıl.
Cumhuriyet'in 14. yılı takı. Bu muhtemelen Bursa Kız Lisesi izci takımı.
Bando da olabilir.
Bando. Çünkü Kız Lisesi'nin bandosu evet çok önemli.
Kız Lisesi'nin bandosu da çok meşhur, çok köklü.
Hakikaten her törenlerde var ve bayağı meşhur Bursa'da.
Hemen geçtik.
Bu da çok güzel bir fotoğraf.
Evet.
Şu an bu 29 Ekim, evet 37 yine 29 Ekim 37 tarihli bir fotoğraf.
Yine aynı yer, yani şu anki Atatürk Anıtı'nın önü.
İşte muhtemelen bir saygı duruşu var. Öyle anlıyoruz. Yani resmin arkasında bir açıklama yok. Sadece tarih var.
İlkokul öğrencileri önde.
Evet.
Arkada Işıklar Askeri Lisesi öğrencileri var.
Evet.
Onun arkasında Göremiyorum çok fazla ama
Bu arada binada sağ taraftaki bina, inşaat olan bina bitmiş.
bitmiş.
Evet, bu binada o zamanın diş hekimi Fahir Koma'nın evi.
Ev miymiş orası?
Ev, evet ev.
Şimdi iş merkezi.
Evet ve bu günümüzde hala duran en eski binalardan da bir tanesi. Ne çok şeye tanıklık etmiş, bayramlara üstüne çıkmışlar <laughs> düşününce <laughs> ve bitmiş.
Evet.
Yine
Bir dakika o şeye, evet aynen şimdi hatırladım o inşaat fotoğrafını.
evet.
Gerçekten çok muazzam bayram kutlamalarından bir tanesi. Devam ediyoruz. 9 numaralı fotoğraftayız.
Yine 29 Ekim 37 tarihli. Ben özellikle 30'lu yılları çok farklı görüyorum. Hani onu her zaman söylüyorum. Yani bu coşku çok farklı bir coşku. O yıllardaki insanlar milli mücadeleye direkt tanık olmuş insanlar. Babaları, dedeleri, işte kendileri Cumhuriyet'in ilanına tanıklık etmişler.
Cumhuriyet'in ilanına tanıklık etmişler.
Atatürk'ü de görmüşler. Öyle de bir şey var tabii ki de.
Şimdi Bursa Nutku'nu da söylediği yıllar, yani hani Bursa'ya geldiği yıllar.
<laughs> Evet. Evet.
Geçiyorum. Ama genelde baktığımızda bu arada kız lisesinin çok fazla fotoğrafı var.
Evet, kız lisesi çok aktif. Erkek lisesi ve kız liseleri özellikle çok aktif. Ama Necati Bey de var o dönemlerde. Necati Bey Enstitüsü de var. Bu fotoğraf bence çok güzel bir fotoğraf.
Bak yine 10 numaralı fotoğrafta mesela. Şu anki Tayyare Kültür Merkezi'nin önü değil mi burası?
Evet, şu an hatta reklama girer mi?
Kebapçı da orada.
Kebapçının önünde o dönem <laughs> kebap sırası bekleyenler Bursa kebabı sırası beklemiyorlar.
Kebapçı diyelim sadece. <laughs> Bursa kebabı.
<laughs> Valiyi bekleyen genç kızlar var. Sağ tarafta yine izci, bayan kız izciler gözüküyor.
Evet.
Dönemin valisi Şefik Soyer o yıllarda. Görüyorsunuz zaten giyim kuşam. Yanında bu Işıklar Askeri Lisesi'nin subayları var görüldüğü üzere.
Frakla gelmiş. Garnizon komutanı da var.
Tabii, evet ve o zamanki işte ciddiyet biraz da, yani askeri bir ciddiyet var ve öğrencilerde de askeri ciddiyet var.
Bu 14. yıl dönümü.
Evet.
Hala asfaltlanmamış yol. Arnavut kaldırımı.
Evet.
Bunu görebiliyoruz. Ulu Cami'nin minaresini görebiliyoruz ve Yeşil Bursa'yı görebiliyoruz aslında.
Evet.
Bakar mısın? Tayyare Kültür Merkezi'nin ilerisine ağaçlar var.
Şu an bu fotoğrafı çekeceğiz desek çekebiliriz. Çok bir şey de değişmedi açıkçası. Yani aynı yer duruyor. Fakat evet.
11 numaralı fotoğraf.
Bu da
Erkek Lisesi. Geldik sonunda <laughs> erkek lisesine.
<laughs> erkek lisesinin bando takımı.
Burası günümüzde tam neresi oluyor?
Şu
Görebiliyor musun? Fark etti mi?
evet, sağda gözüken bina şu anki Halk Vakıf Bank'ın olduğu yer.
He, tamam.
Evet.
Şimdi oldu.
Yanından Gümüşçeken Caddesi'ne doğru iniliyor.
Tamam, aşağıya indiğimiz yer.
Aşağı doğru iniliyor.
Tamam. Tam köşe.
Daha eski zamanlarda Ahmet Baba Tekkesi olarak biliniyor.
Hı.
O dönemlerde de böyle ahşap bir bina.
Anladım. Geçiyorum o zaman. 12. fotoğraf.
Yine Kız Lisesi bando takımı.
Yine Kız Lisesi. Yalnız bu arada o zaman Kız Lisesi arşivini iyi korumuş bu. <laughs> Bunu yani ya da Kız Lisesi mezunları arşivlerini iyi korumuşlar.
Evet. Kızlar o zamanlar bayağı aktif. <laughs>
<laughs> Çok güzel. Şimdi yine aktif de.
Evet.
<laughs>
Ama o dönem için bakar mısınız? Yani bugün bu arada izciler artık ben pek göremiyorum.
Ben de göremedim.
İzci, o dikkatimi çekti.
İzciler, ne oldu izcilere?
İzciler ne oldu onu da bilmiyorum. Böyle <laughs> evet.
İzci kavramı var ya. Ben mesela izci olmuştum. Sen olmuş muydun?
Ben izci olamadım.
Olamadın. Burak sen oldun mu? Sen de oldun.
<laughs>
Yeni nesil orada. Sen olmadın değil mi? İlker abi sen oldun mu? Olmuş mu? O da mı olmamış? Valla ben oldum. Şöyleydi.
İzci olmak, hele törenlere katılmak bir öğrenci için çok büyük bir gurur. Çünkü o üniformayı giymek, işte bandoda olmak falan çok ayrıcalıklı bir şey.
Tabii.
Yani onun havası var galiba biraz.
Neydi? Yavrucuklarım mıydı?
<laughs> Yavru kurtlar.
<laughs> Yavru kurtlarım. <laughs> Şimdi evet ya bak araştırılması gerekiyor. Ne oldu izciler?
Evet, izciler ne oldu? Eski izciler ne oldu?
Güzel bir konu.
<laughs>
Geçiyorum 13. fotoğrafa. Erkek Lisesi.
Evet, yine erkek lisesi. Burası yine şu an afişin asılı olduğu yer günümüzde heykeldeki yine Ahmet Vefik Paşa tiyatro tarafındaki Ziraat Bankası'nın olduğu yer.
Sönmez İş Sarayı'nın önü gibi geldi bana.
Hatta şimdi çok şeyler var orada. Afişler de dikkat çekicidir. Milli İktisadı Cumhuriyet yarattı yazıyor mesela. İşte gönüllü neferleriz gibi sloganlar var dönemin ruhunu yansıtan. O dönemlerde çok önemli.
Aa bak bu köşedeki binayı hatırladım. Hala duruyor galiba köşedeki bina.
Az önceki Koma'nın inşaat olan ev o bina.
Ha o diş hekimi.
O diş hekiminin evi.
Tamam şimdi bak balkonundan anlıyorsun hangi ev olduğunu yani.
Evet. Evet.
Tam Atatürk anıtının karşısında.
Hala duran bir ev. Evet.
Tamam tamam. Balkonları böyle kafes şeklinde.
Aha, evet.
14 numaralı fotoğraf.
Evet, burada yine Atatürk Stadı'nda
Tarihi Atatürk Stadı'nda dememiz gerekiyor artık.
tarihi Atatürk Stadı. O zamanlar <laughs> çok daha ilk yapıldığı dönem olduğu için pek tribünler falan da yok.
Evet türbün de yok.
<laughs> Sadece gözükmemiş fakat Atatürk'ün yaptırdığı o küçük tribün var.
Karşı tarafta kalıyor değil mi?
Evet, karşı tarafta. Arkada İpek İş Fabrikası'nın bacası tütüyor bu arada.
Evet.
Onu da görebiliyoruz.
Kültür Park'ın giriş noktası orası.
Evet, seyirciler coşkuyla katılmışlar. Genellikle bu,
Necati Bey Kız Lisesi olabilir bunlar.
evet, muhtemelen Necati Bey Kız Lisesi, bu da 30'lu yılların, 40'lı yılların, 37 yılına ait.
37. 37.
Evet, bu fotoğraf <laughs> çok güzel bir fotoğraf.
Evet Necati Bey'miş abi. <laughs>
Tabii hepsi güzel de, evet, 29 değil.
29 yılı değil mi burası? Yok hayır şey evet 40'lı.
1940'lı yıllara ait bir tören. Yine defterdarlık binası önündeler. Necati Bey Kız Lisesi.
Bak sancakla geliyorlar. Her okulun sancağı var.
Her okulun kendi sancağı var. Sancak çok kutsal bir şey zaten. Öyle özel törenlerde çıkıyor yalnızca. Filamaları da var onun yanında. Ama öğrencilerin giyim kuşamları bugün hakikaten çok şık şu öğrencinin. Ve arkadaki anekdotu da söyleyelim. Bakın arkada köylü, işte kapalı hanımlar var. Herkes gelmiş. Zaten Cumhuriyet bayramlarına herkes katılıyordu. Çok yoğun köylerden de otobüslerle insanlar gelirdi.
Köylerden de geliyorlardı.
Çünkü şehir merkezinde olan kutlamalar gerçekten çok coşkuyla geçiyor. Çok seve seve geliyor insanlar o dönem.
Ve ilginç bir fotoğraf daha, 16 numaralı fotoğraf.
Bu ilginç bir fotoğraf. Evet, aslında sporcular geçiyor. Sporcuların da geçişi oluyor. Bunların
Burası da yine Ahmet Vefik Paşa Tiyatrosu'nun önü gibi geldi bana.
yok, değil.
Değil mi? Neresi?
Arkadaki ahşap görünen bina bugünkü Sönmez İş Sarayı'nın olduğu bina. Küçük ünlü cadde değil.
Ünlü caddenin girişi mi orası?
Şu sol taraftaki ara İnönü Caddesi.
İnönü Caddesi.
Bugünkü İnönü Caddesi.
Aa evet, tamam.
Evet.
O zaman orası da genişlemiş biraz.
Tabii yol genişlemiş biraz.
Yol genişlemiş. Yani bugün günümüzde orada yol var anladığım kadarıyla.
Evet. Şu an o zamanlar çok dar açmalık. Merinos boks takımı. O dönem biliyorsunuz Merinos'ta Atatürk'ün açtığı, Bursa'da son Atatürk'ün açtığı eserlerden bir tanesi.
38'de açılıyordu değil mi Merinos?
1938'de açılıyor. Atatürk'ün son Bursa'ya hediyesi diyelim. Ve Merinos gerçekten Bursa için çok önemli. Tabii içinde her türlü branşı olan, spor tesisleri olan, sosyal alanları olan bir fabrika. Ve bayağı da başarılı olmuş bir fabrika spor dallarında. Futbol takımı var, yüzme takımı var, voleybol takımı var.
Hatta Merinos'un bir stadı bile var hala.
Evet, tabii Merinos stadı da var.
Günümüzde de var mesela.
Evet, Bursaspor özellikle eski dönemlerde bütün antrenmanlarını orada yaparmış.
Ben Merinos takımını hayal meyal hatırlıyor gibiyim sanki ya.
Evet.
Vardı öyle bir şey.
Tabii Merinos takımı var. Burada yine Merinos'un boks takımı. Boksörler <laughs> eldivenlerle bir geçiş.
<laughs> Ama bak saçlara dikkatini çekiyorum yani.
Evet, tabii taramışlar.
Tabii taramışlar gelmişler. Şimdi 17 numaralı fotoğrafımıza geldik. Binanın tepesine bakar mısın?
Evet, bina Ahmet Vefik Paşa Tiyatrosu artık biraz daha şekillenmiş. Resmi geçit.
İzciler var yine.
Atatürk büstünün önünden geçiyorlar. Öndeki izci bayan selam veriyor.
Hanımefendi evet selam veriyor.
Evet. Tribünler hep dolu.
Tribünler dolmuş yani. Loca.
<laughs> Tabii loca <laughs> yukarıdan.
18 numaralı fotoğrafımız.
Evet, burası da
Sanırım bu da son fotoğrafımız olması. Yok, son değil. Tamam.
burası da Tophane Meydanı görüldüğü gibi.
18. Ha, türbeler var zaten arkada.
Evet, pek silüeti değişmedi açıkçası.
Yürüyüş oradan mı başlıyormuş bu arada eski bayramlarda? Onu biliyor muyuz?
Tabii bir dönem oradan başlıyor. Oradan set başına doğru gidiyor. Bir dönemde set başından Çakır Hamam'a doğru geliyor tören. Tören güzergahı çeşitli dönemlerde değişmiş. Ama Daha eski zamanlarda o Tophane Meydanı'ndan genellikle törenler yapılırmış. Malum Orhan Gazi, Osman Gazi Türbesi olduğundan dolayı. Yani Atatürk büstü yapılmadan önce, yani heykel olmadan önceki törenler.
Yalnız anladım. Bu 40'lı yıllar diyor şu an ve zaten baktığımızda da çok silüette de çok değişiklik yok.
Evet.
O köşedeki bina hala var.
Yok. Evet. Evet. Silüet çok değişmedi.
Yanındaki bina var zannediyorum.
O dönemki bisikletliler töreni bekliyorlar.
Evet. Şimdi geldik bir başka fotoğrafa.
Evet, bu fotoğrafta yine 29 Ekim 1937 tarihli bir fotoğraf yine aynı.
Bu da az önce gördüğümüz fotoğrafımız başka açıdan. Zaten o banka binası yapılmış herhalde. O zamandan kalma değil mi banka binası?
Evet. Tabii o zamanlardan kalma. Bu da Bursa valiliğin balkonundan çekilmiş bir fotoğraf gördüğümüz üzere. Yine bir saygı duruşu var.
Ama çok güzel bir fotoğraf.
Çok güzel bayrağı da sol tarafta almışlar.
Evet bak silüete bakar mısın Bursa'nın ünlü caddenin oraya doğru bakar mısın? Çok güzel.
Böyle yani törenin yani çok disiplinli bir şekilde yürütüldüğünü de görüyoruz. Herkes kendi statüsüne, kategorisine göre dizilmiş. Her şey sade. Yani şehir artık karmaşık değil. Her şey salt.
Evet.
Gayet güzel. Yani insan böyle her şeyi net bir şekilde görebiliyor.
Eski Bursa'yı yad ettik bugün.
Eski Bursa'yı evet.
Ve eski kutlamaları yad ettik.
<laughs>
Ben çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim.
Var mı eklemek istediklerin?
Eklemek istediklerim tabii ki de eskisi gibi törenler eskiyle tabii kıyaslanmaz. Tabii şartlar, o günkü şartlar öyleydi, bugünkü şartlar öyle. O günkü ruh başkaydı, bugünkü ruh başka. Ama şimdi eski fotoğraflara baktık. Eski fotoğraflardaki 1930'lardaki o ruhu ne kadar güzel ki pazar günü Nilüfer'de yaşadık. Bu çok sevindirici bir şey. Ve daha da artacağını düşünüyorum. Daha çok insan katılacak. Daha her geçen sene daha çok insan katılacak.
Nilüfer'in nüfusu 590 binlerde. Şu an 500 bin kişi geldi.
Ama şu an hani gördüğümüz bir şey var ki Nilüfer'in dışında da çok insanlar geliyor.
Geliyor.
Bu dinamik umarım daha da artar, daha da çoğalır. İyi ki Cumhuriyet'in 100. yılını gördük. Bizim için de çok güzel bir şey. Biz de bir tarihe tanık olduk yıllar sonra. Bugünler de bir tarih olacak. Bizden sonrakiler bizim bu konuşmalarımızı belki izleyecekler. O törenleri de izleyecekler ve yazacaklardır kesinlikle. Onun için de ayrı bir gurur bizim için.
Şimdi biz burada konuşuyoruz. 100 sene sonra belki o Nilüfer'de 500 bin kişi kutlamış onu diyecekler.
Evet, işte ben de evet onu demek istiyorum.
Evet aynen öyle.
Yani aynı şeyler tarih <laughs> tekerrür edecek bir şekilde. Onun için inşallah 100, 1000 nice yıllara olur Cumhuriyet. Yani umarım
Evet, Cumhuriyetimiz sonsuza dek yaşayacağız diyoruz. Çok yaşa Cumhuriyet diyerek bu yayında noktalayacağız.
Sonsuza dek yaşasın.
Çok teşekkür ediyorum Kerim sana.
Ben teşekkür ederim Yankı.
Çok güzel arşivlerin var.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Ve sen de biliyorum çok daha farklı <laughs> arşivler de var.
Teşekkür ederim.
Bunlarla ilgili de mutlaka bir araya geleceğiz.
Zaman zaman evet farklı programlar yapabiliriz.
Peki, çok teşekkürler.
<laughs>
Evet, bugünlük bizden bu kadar sevgili izleyenler. Bursa'nın 1930'lu yıllarına, 1920'li yıllarına baktık, 40'lı yıllarına baktık ve işte böyleydi, eski fotoğrafları iade ettik. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Cumhuriyetimizin 100. yılı bir kez daha kutlu olsun.